Merhaba arkadaşlar. Bugün soru eki mı konusunu işleyeceğiz. İngilizce'de yes or no questions dediğimiz soru kalıpları. Türkçe'de A, I, M, E, I, Mi, O, U, Mu ve Ö, Ü, Mü şeklindedir. Sorunun arkasına gelen mı, mi, mu, mü ve soru işareti koyuyoruz. Ve bu soruyu sorduktan sonra cevap olarak evet ve hayır, değil şeklinde cevap veriyoruz. Örneğin, bu dolap mı? Bu dolap mı? Bakın, burada mı gelmesinin sebebi şu dolap sözcüğündeki A harfinden kaynaklanıyor. Çünkü burada bakın A, I, M. Cevap evet, evet, dolap. Bakın evet, dolap. Şimdi buraya geldiğimizde ise bu masa mı? Hayır, masa değil, koltuk. Hayır, masa değil, koltuk. Bakın, hayır, masa değil, cevap koltuk. Bunun çoğulu da var. Çoğul şeklinde de sorabiliyoruz. Bu, şu, o veya bunlar, şunlar, onlar şeklinde. İşte bunlar köpek mi? Bunlar köpek mi? Cevap evet, köpek. Şimdi burada öğrendiğimiz örneklere göre aşağıyı tamamlayalım. Aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayınız. Şimdi bu öğrenci. Bakın öğrenci son harfi i. O yüzden burası mi. Bu öğrenci mi? Cevap. Evet. Öğrenci. Hayır. Hayır. Cevabına ne diyoruz? Öğrenci değil şeklinde bir cevap veriyoruz. Evet öğrenci, hayır öğrenci değil şeklinde bir cevap veriyoruz. Evet, şimdi ikiye geldiğimizde bu sınıf, bu sınıf bakın I, I olunca ne oluyordu? A, I, M şeklinde oluyor. Cevabımız evet, sınıf veya hayır, sınıf değil şeklinde olacak. Hayır, sınıf değil şeklinde olacak.
Üçüncü örneğimizde, üçüncü sorumuzda İstanbul kalabalık, kalabalık. Gene bakın ı, son ünlümüz ı. O yüzden burası mı. Cevap da evet kalabalık. Hayır kalabalık değil şeklinde olacak. Gördüğünüz gibi bu üç örnekte şuradaki gördüğümüz kalıpları kullanıyoruz. Şimdi bakın bunlar yüzük. Bakın son ünlümüz nedir? Ü. Ü olduğu için burası da mü. Bunlar yüzük mü? Cevap evet yüzük. Hayır. Hayır. Yüzük değil şeklinde olacak. Hayır, yüzük değil şeklinde olacak. Şimdi tekrar geldik 5. örneğimizde diyor ki o postacı. Bakın I harfinden dolayı burası postacı mı? Cevabımız evet postacı. Hayır postacı değil şeklinde olacak. Hayır postacı değil şeklinde olacak. Evet, burası bu şekilde oluyor. Şimdi geldiğimizde 6. örneğimizde ev temiz. Temiz, bakın i'den dolayı ne oluyor? Temiz mi şeklinde bir cevabımız olacak. Evet, temiz. Hayır, temiz değil diyeceğiz, değil mi? Temiz değil şeklinde cevabımızı vereceğiz. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki A, I, M, E, I, M, O, U, M, Ö, Ü, M şeklinde bir soru eki oluyor. Şimdi geldiğimizde burada da cevaplar var bakın arkadaşlar. Cevaplar var, soruları istiyor bizden. Şimdi soruda diyor ki evet bu sandalye. O zaman evet bu sandalye cevabına biz şöyle bir soru sormamız lazım. Bu sandalye, bakın sonu E olduğu için E, i'den, E, i pozisyonundan mi'yi koyuyoruz. Bu sandalye mi? Cevap evet bu sandalye. Burada da bakın bu Köpek mi? Sorumuz bu. Bu köpek mi? Cevap hayır, köpek değil. Burada ise evet şu sözlük. Burada sorumuzu şu sözlük mü şeklinde soruyoruz. Cevabımız evet şu sözlük. Veya bir başka sorumuzda hayır o gözlük değil. O gözlük mü şeklinde sormamız gerekiyor. Evet, dersimiz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.